Müminin elindeki en büyük hazine, en değerli hazine müminin tevhididir. Yeter ki kardeşlerim bu tevhidimize şirk bulaştırmayalım. Yeter ki bu tevhidimizi bozmayalım ve alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna bu tevhidle gidelim. İmam Buhari ile Müslim'in üzerinde ittifak ettiği bir hadise göre bir gün Abdullah İbni Ömer yolda giderken adamın biri Abdullah İbni Ömer'in yanına geldi. Abdullah İbni Ömer'in elinden tuttu. Ey Abdullah dedi, sen peygamberin fısıldaşma hakkında ne söylediğini biliyor musun? Fısıldaşma hakkında ne söylediğini biliyor musun? Abdullah İbni Ömer dedi ki evet. Kıyamet gününde Allah mümin olan kulunu kendine yaklaştıracak. Sonra Allah örtüsünü mümin kulun üzerine atacak ve müminin üzerini örtecek. Ondan sonra mümine soracak sessiz bir şekilde. Falanca günahını hatırlıyor musun? Evet ya Rabbi. Filanca günahını hatırlıyor musun? Evet ya Rabbi. Falanca günahını hatırladın mı? Evet ya Rabbi. Ta ki Allah ona dünyada işlediği bütün günahları hatırlatacak. Ve adam ben helak oldum diyecek. Bütün günahları ona zikredildiği zaman ben helak oldum diyecek. Allah Azze ve Celle mümin kuluna diyecek ki dünyada seni örttüğüm gibi bugün de seni affediyorum diye ve o mümin kulun bütün günahlarını affedip onu cennete gönderecek diyor. Kardeşlerim, iman, İslam, tevhid, Allah'ı birlemek. Bunlar Allah'ın bizi kendisiyle rızıklandırdığı ve uğruna yaşadığımız, uğruna öldüğümüz en değerli hazinemizdir. Bu hazinenin kıymetini bilin. Sakın bu nimetten gafil kalmayın. Ve sakın ha sakın saptırıcılar sizi saptırıp bu imanınıza ve tevhidinize şirk bulaştırmaya sebebiyet vermesinler. Tertemiz bir imanla, halis bir dinle Allah'ın huzuruna gidin. Gidin Allah Azze ve Celle'nin şu müjdesiyle karşılaşın. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. O iman edenler ve iman ettikten sonra imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, imanlarına şirk bulaştırmayanlar. İşte onlar emniyet onlaradır ve onlar hidayet ehli olan insanlardır. Onun için kardeşlerim, hüsnül hatime için, güzel bir son ve güzel bir ölüm için tevhidin kıymetini bilin ve tevhide sarılın. Bu bir. İkincisi ise kardeşlerim, insanın ayağını ölüm anında sabit kılan şeylerden biri de istikamettir. İstikamet. İstikamet ne demektir kardeşlerim? Kişinin düşüncelerinde, sözlerinde ve amellerinde dosdoğru olmasıdır. Yani adam gibi adam olmasıdır. Kişinin niyetlerinde ve düşüncelerinde, sözlerinde ve amellerinde dosdoğru bir Müslüman olmasıdır. Bakın, istikamet nasıl ölüm esnasında insanın ayağını sabit kılıyor. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki, Estaizu billah.
İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra dosdoğru olanlar. Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra dosdoğru olanlar. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cenneti elletî kuntum tu'adûn. Ölüm esnasında onların üzerine melekler iner ve onlara der ki korkmayın, üzülmeyin, Allah tarafından müjdelendiğiniz cennetlerle müjdelenin. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dunya ve fil âhire. Dünyada da ahirette de sizin dostunuz biziz diyecekler melekler. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعُونَ. O cennetlerde sizin canınızın istediği ne varsa o cennetlerde mevcuttur. Ve sizin Allah tarafından vaat olunduğunuz veya sizin umut ettiğiniz ne varsa o cennetlerde vardır. Nuzulen min gafurir rahim. Gafur ve rahim olan Allah'ın bir ikramı olarak size verilmiştir diyecekler. Bu müjdeyle karşılaşan insanlar kimlerdir kardeşlerim? Ölüm esnasında meleklerin gökten yanlarına geldiği, onları cennetle, korkusuzlukla ve hüzünsüzlükle müjdelemiş olduğu insanlardır. Demek ki kardeşlerim, Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra en fazla dikkat etmemiz gereken şey istikamet üzere olmaktır. Dosdoğru, adam gibi adam olmaya çalışmaktır. Ömer radıyallahu anh'a sordular. Dediler ki ey Ömer, istikamet nedir? Ömer radıyallahu anh dedi ki emirler ve nehiler konusunda kişinin dosdoğru yol üzere olmasıdır. Yılanın kıvrılıp yamulduğu gibi Allah'ın hükümleri karşısında kıvrılıp yamulmamasıdır. Yani Ömer radıyallahu anh istikamet üzere olan insanı dosdoğru dümdüz bir yola benzetiyor. İstikametten sapan insanı ise yılana benzetiyor. Nasıl ki yılan giderken yolda sürekli zikzak çizer. Ömer radıyallahu anh diyor böyle olmayın. Dosdoğru bir şekilde, dosdoğru bir halde yolunuza devam edin. Ebu Bekir radıyallahu anh'a soruyorlar. Bu ayet-i kerimede diyorlar istikametten kastedilen nedir? Dosdoğru olmak. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor istikamet kişinin sağa sola iltifat etmeden Rabbine yönelmesidir. Sağa sola iltifat etmeden dünyaya, kadına, şehvete, insan dünyasında ve ahiretinde insana fayda vermeyecek şeylere iltifat etmeden insanın sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelmesidir. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar. Diyorlar ey İbni Abbas istikamet nedir? Nasıl dosdoğru oluruz? İbni Abbas diyor ki La ilahe illallah dedikten sonra tevhid üzerine istikamet üzere olunuz. Yani tevhidinizi bozmayınız. Allah'a söz vermiş olduğunuz tevhidle Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gidiniz. Kardeşlerim bir sahabi peygamberimizin yanına geldi.
Dedi ki ey Allah'ın Resulü, "Kul li fil İslami kavlen la es'elu ahaden gayrake." Ey Allah'ın Resulü, bana İslam'da öyle bir söz söyle ki senden sonra başka hiç kimseye bu konuyla ilgili soru sormayayım. Yani bana toplayıcı bir söz söyle, benim bütün ihtiyacımı gidersin, bir daha gidip bir hocanın yanına şu konuda ne dersin, bu konuda ne dersin diye soru sormayayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki kul amentu billahi thumme istakim. De ki ben Allah'a iman ettim, Allah'a iman ettim dedikten sonra da istikamet üzere ol. Dosdoğru bir adam ol dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, bizler son nefesimizde güzel bir son ile hayatımızın neticelenmesini istiyorsak istikamet üzere olacağız. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı tavsiyelerde bulunuyor. Yani bir insanın bütün konularda istikamet üzere olması, dört dörtlük olması bu biraz zor bir şey. Peygamberimiz bunun için istikameti tabiri caizse üç mertebeye ayırmış. Yani bir Müslüman üç mertebeyi hayatına dahil ettiğinde inşallah istikamet üzere olur demektir. Peygamberimiz hadis-i şerifte diyor ki seddidu ve karibu ve'alemu ennehu len yencuve ahadun minkum bi'amelihi. Kalu ve la ente ya Resulallah. Kala ve la ana illa en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadl. Peygamberimiz dedi ki ey insanlar, istikamet üzere olun. Seddidu. Her işinizi doğru düzgün istikamet üzere yapın. Bunu yapamıyorsanız eğer ve karibu, istikamet üzere olmak için bir çaba sarf edin. En azından istikamete yakın olabilmek için elinizden geleni ortaya koyun ve bilin ki sizden hiç kimse kendi ameliyle kurtulamaz. Hiçbir insan kıyamet gününde salih amelleriyle ateşten kurtulamaz. Başka bir rivayette de sizden hiç kimseyi amelleri cennetine götüremez diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sen de mi ey Allah'ın Resulü dediler. Evet ben de dedi Peygamber. Allah'ın beni rahmeti ve faziletiyle kuşatması müstesna, ben de kendi amelimle cennete gidemem dedi. Demek ki kardeşlerim biz çaba göstereceğiz. İnsanoğlunun üzerine vazife olan şey insanoğlunun çaba göstermesidir. Biz çaba göstereceğiz. Her işimizi dört dörtlük yapmaya, istikamet üzere olmaya çaba göstereceğiz. Olmadı diyelim, bu kadarını beceremediysek yakın durmaya çalışacağız. İstikamete en yakın çizgi neresiyse kendimizi orada konumlandıracağız. Bu da olmadı diyelim. Bazen Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi günah işledik, Allah'a isyan ettik, yolun dışına çıktık. O zaman Allah'a tövbeyle rücu edeceğiz. Ellerimizi açacağız, diyeceğiz ki ya Rabbi biz ne kadar günahkarsak sen o kadar merhametlisin.
Biz ne kadar zalimsek sen o kadar adilsin. Biz ne kadar unutkan ve gafilsek sen o kadar kullarından haberdar olan ve alim olansın. Bizi günahlarımızla yargılama ya Rabbi. Bize merhametinle muamele et, bizi istikamete muvaffak kıl diye Rabbimize tekrar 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 Rabbimize döneceğiz Azze ve Celle. İnşallah bu üç mertebe üzerinde hayatımızı idame ettirmeye çalışırsak Allah'ın izniyle istikamet üzere hayatımızı idame ettirmiş oluruz. Kardeşlerim, dedik ki istikamet dosdoğru olmaktır. Ben bununla alakalı bir örnek vermek istiyorum size. Hatırlarsanız geçen dersimizde bir örnek vermiştim. Aynı adamın hayatından başka bir örnek vereceğim size. Kişi nasıl istikamet üzere olur? Urve İbni Zübeyir'i anlatmıştım size hatırlarsanız. Zübeyir İbni Avam'ın soyundan olan. Urve İbni Zübeyir vefat ederken demiştik oruçlu bir şekilde Allah'a canını verdi. Şeyi de şuydu, beklentisi de şuydu. Dedi ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i işittim. Peygamberimiz diyordu ki kim Allah'a oruçlu bir şekilde canını verirse Allah azze ve celle 70 mevsim ateşi ondan uzak tutar diye. Bu halis niyetle o gününü oruçlu geçirdi ve Allah azze ve celle de onun canını oruçlu bir şekilde aldı. Şimdi Urve İbni Zübeyir'in hayatından başka bir pasaj anlatacağım size. Bu insanlar niye bu şekilde can vermişler? Biraz da bunun sırrını öğrenebilmek adına bunu anlatacağım. Halife, Emevi halifesi Urve İbni Zübeyir'e haber gönderiyor. Diyor ki gel beni Şam'da ziyaret et. Urve İbni Zübeyir de yola çıkarken en sevdiği çocuğunu da yanına alıyor. Onunla beraber halifeyi ziyarete gidiyor. Tabi yolda ayağına bir sıkıntı isabet ediyor, bir hastalık isabet ediyor. Sebebini de anlamıyorlar. Halifenin yanına girdiğinde halife bakıyor ki Urve topallıyor. Ey Urve diyor hayırdır? Ey halife diyor sen beni davet ettin. Yolda ayağıma bir hastalık isabet etti, topallıyorum. Halife Şam bölgesindeki bütün tabipleri topluyor. Benim misafirimdir diyor. Sahabe torunudur aynı zamanda. Bu adamla ilgilenin diyor. Tabi tabipler Urve'nin ayağına baktıkları zaman bakıyorlar ki Urve'nin ayağının kesilmesi lazım. Diyorlar ki bu yani zararlı bir hastalık buna isabet etmiş. Virüs bütün vücuda yayılmadan bizim bu adamın ayağını kesmemiz lazım. Tabi halife Urve'yi çağırıyor diyor. Urve hal mesele böyle, ayağını kesecekler. Ayağımı kesebilirsiniz diyor, normaldir. Tam ayağını kesecekken doktor ona bir kase uzatıyor. Kasenin içerisinde bir sıvı var. Tam içecek, doktora diyor bu sıvı nedir? Doktor diyor ki bu şeydir, aklı örten içki, yani içerisinde içki olan bir maddedir. Ta ki diyor ayağını keseceğiz. Senin bu acıya dayanman mümkün değildir. Bunu iç, bedenin uyuşsun ki bunu keselim. O da diyor sen Allah'tan korkmaz mısın? Allah bunu haram kıldığı halde ben nasıl bunu içerim diyor. Bırakın ben abdest alayım, namaza durayım, ben namazdayken ayağımı kesin diyor.
Urve İbni Zübeyir namaza duruyor. Namazdayken ayağını kesiyorlar ve zeytinyağına batırıyorlar. Yani kaynamış zeytinyağına batırıyorlar ki kanaması dursun. Acısına dayanamadığı için düşüp bayılıyor o anda. Tabi Urve'yi bir odaya kaldırıyorlar. Urve'nin oğlu babasının bu ayağının kesilmesini görmesin diye onu da dışarıya göndermişler. Bahçede oynasın diye. Halifenin atlarından bir at Urve'nin çocuğunu tepiyor, o da ölüyor. Şimdi adam uyanmış, halife gidip ayağının kesildiğini mi ona anlatsın? Yoksa çocuğunun öldüğünü mü ona anlatsın? Yani ne yapacağını bilmiyor. Hatta yanındakilere diyor ben bu adamı çağırmakla iyi mi ettim bilmiyorum. Adama verebileceğim bütün zararları verdim. Urve'nin yanına gidiyor, diyor ey Urve, ayağından dolayı başın sağ olsun. Yani taziye ifadesi kullanıyor, ben Türkçesini söylüyorum. Ayağından dolayı başın sağ olsun diyor. O da Allah hamdolsun her halükarda diyor. Ondaki bu teslimiyeti görünce bu sefer diyor ki ey Urve, çocuğundan dolayı da başın sağ olsun. Çocuğun da öldü aynı zamanda. Allah'a hamdolsun, ondan dolayı da Allah'a hamdolsun. Halife ve oradakilerin şaşırdığını fark edince Urve, ey halife diyor, bana dört tane çevre verdi, dört tane taraf verdi, bunlardan bir tanesini aldı. Verdiğine şükretmem mi daha layıktır yoksa aldığına hamd etmem mi daha layıktır? Bana yedi tane evlat verdi, bunlardan bir tanesini aldı. Verdiğine şükretmem mi daha layıktır yoksa aldığına hamd etmem mi daha layıktır? Yani benim Rabbim bana yedi tane çocuğu zaten bahşetmiş. Bu yedi tanesinden bir tanesini de çekmiş almış. Bana dört tane şey vermiş, iki el iki ayak vermiş. Üzerinde durduğum işlerimi hallettiğim dört tane şey vermiş. Bunlardan bir tanesini çekip almış, ben nasıl şikayet edeyim? Zaten fazla fazla veren odur, verdiğinin içerisinden çeken alan da odur. Peki Urve'nin bu durumunun ismi nedir kardeşlerim? Urve'nin bu durumunun ismi Allah'a verdiği söz üzere Urve'nin istikamet üzere olmasıdır. Her sabah, sabah namazını kıldıktan sonra Allah'a nasıl söz veriyoruz kardeşlerim? Raditu billahi rabben diyoruz. Rab olarak Allah'tan razı oldum. Ne demek Rab olarak Allah'tan razı oldum? Yani Rabbim, ben rüzgarın önündeki tüy gibi kendimi senin iradene teslim etmişim. İstiyorsan bana emret veya nehyet, bütün benliğimle senin emirlerine ve nehilerine teslim olacağım. İstiyorsan kader kalemini benim lehime oynat, istiyorsan benim aleyhime oynat. Nasıl yazarsa yazsın kader, ben senin kaderine, kazana ve takdirine razı olmuşum. Çünkü ben Rab olarak Allah'tan razı oldum diyoruz. Urve de her sabah Allah'a bu sözü veriyor. Bizler de her sabah Allah'a bu sözü veriyoruz. Ama vakada bunun karşılığını yaşamış olduğu zaman Urve bu sözün gereğini yerine getiriyor. Diyor ki 7 tane evlat verdi, bir tanesini benden aldı. Vermiş olduğu söz üzere, istikamet üzere sabretmiş oluyor Urve. Onun için kardeşlerim, elimizden geldiği kadar niyetlerimizde, sözlerimizde ve amellerimizde dosdoğru olmaya çalışalım, istikamet üzere çalışalım. Unutmayın ki son nefeste ayaklarımızı sabit kılacak en büyük etkenlerden bir tanesi istikamet üzere olmaktır.